Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kafa iskeletinin bütününü inceleyeceğiz, bir bölümünü. Öncelikle kafa iskeletinin üst kısmı şöyle kaldırıldığında arkadaşlar üst kısmına kalvaria ismi verilir. Diğer bölümüne ise bazis cranii adı verilir. Kalvaria'yı incelediğimizde burada bir takım sütürleri görürüz. Yani eklemleri. Bunların isimlerini sayalım. Frontal kemik ve parietal kemikler arasında oluşan ekleme sutura coronalis denilir. İki parietal kemik arasında oluşan ekleme sutura sagittalis ismi verilir. Sutura sagittalis ile sutura coronalis'in kesiştiği noktaya da bregma ismi verilir ki fonticulus anterior'un burada yer aldığını daha önce konuşmuştuk. Oksipital kemik ve iki parietal kemik arasında sutura lambdoidea denilen bir eklem oluşmuştur. Sutura sagittalis ile sutura lambdoidea'nın kesiştiği noktaya ise lambdoidea ismi verilir. Bu da antropometrik bir noktadır. Ki fonticulus posterior da burada yer alır. Fonticulus posterior'un ilk 3 ay içerisinde kapandığını hatırlatalım. Anterior ise 6 ila 18 ay içerisinde kapanıyordu bebek dünyaya geldikten sonra. Şöyle ön taraftan baktığımızda arkadaşlar, öncelikle şunu hatırlatalım. Kafa iskeletinin arka bölümü cerebrumu kuşatır. Buraya nörokranium ismi verilir ve altı kemikten oluşmuştur. Os frontale, os parietale, os temporale, os occipitale. Şurada sadece ala majorunu gördüğümüz orta kısımdaki sfenoid kemik ve frontal kemiklerin arasına yerleşmiş olan etmoid kemik. Ön kısımdaki yapılara baktığımızda göz, burun, ağız gibi organları çevreleyen kemiklerin oluşturduğunu görüyoruz. Buraya da viscerocranium ismi verilir. Evet. Önden baktığımızda görülen kısmına kafa iskeletinin norma frontalis denilir arkadaşlar. Burada çok temel olarak orbita çukurunu, cavum nasi ve cavum oris yani ağız boşluğunu görüyoruz. Ve yan tarafı çevirdiğimizde de bir takım fossalar göreceğiz. Şöyle frontal kemikten parietal kemiğe doğru uzanan linea temporalis'in altında kalan kısma fossa temporalis, arcus zygomaticus'un altında kalan kısmı fossa infratemporalis, şöyle maxilla ile maxillanın arkasındaki palatin kemik ile temporal kemik arasında kalan çukura da fossa pterygopalatina ismi verilir. Şimdi çok genel olarak oluşumları böyle saydıktan sonra daha sonra kemiklerimizi detaylarıyla inceleyeceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başarılar diliyoruz.